Şimdi Terörsüz Türkiye Komisyonu, gerçi bu komisyonun ismiyle ilgili de aslında bir tartışma var. DEM Parti'den itiraz gelmişti. Ama bir parantez açayım. DEM Parti'den itiraz gelmeden önce Kandil'den bir itiraz gelmişti. Terörsüz Türkiye ifadesini kabul etmiyoruz diye. Bunun üzerine DEM Parti e, isimle ilgili itirazlarını dile getirdi. Daha sonra Milliyetçi Hareket Partisi yine e, sürecin e, önünde tıkanıklık olabileceğini düşündüğü bir meseleyi daha ortadan kaldırmak niyetiyle olsa gerek, İsim değişikliği olabileceğini, hatta Milli Birlik e, Komisyonu ya da Kardeşlik ve Dayanışma Komisyonu e, gibi isimleri de ortaya attı. İsim önemli midir? Ben size bu, bununla başlayayım. İsmin bir önemi var mı? Bir de bu komisyonun hedefi ne olacak? Nasıl işleyecek? E, Bizim önümüze ne sunacak? Sadece yasal konularda mı yoksa siyasi çerçevede de bu komisyon devrede mi olacak?
Şöyle, şimdi bakıldığında tabii ki komisyonun ismi e, önemli. Ancak e, komisyonun ismi e, üzerinde yapılan tartışmanın süreci baltalamak için e, bir araca dönüşmemesi gerekir. Çünkü buradaki amaç nedir? Sizin işte barışı ve huzur ortamını sağlamaktır. Eğer bunu sağlamak istiyorsanız tabii ki bu komisyon zaten onun için kuruldu. Atılacak adımların toplumun nezdinde kabul edilebilirliğini artırmak yani. Zaten komisyonun amacı atılacak olan adımların toplum tarafından kabul görmesini gerektirmektir yani. Onun için e, mecliste bulunan bütün siyasi partilerin temsiliyetiyle oluşmuş bir komisyondan bahsediyoruz. Yoksa siz bir işte yasal düzenleme yapmak istiyorsanız AK Parti'nin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin zaten kanunları geçirmek için yeterli bir sayısı var mecliste. İşte istediği kanun maddesini geçirir, istediği yasal düzenlemeyi yapar, istediği yönetmeliği değiştirir, istediği, istediği şekilde tüzüğünü değiştirir yani. Bu konuda herhangi bir e, sorun yok e, yasal anlamda bir e, girişimde bulunmak için e, Cumhur İttifakı'nın önünde. Ancak e, burada siz eğer gerçekten barış ve huzur ortamını oluşturmak istiyorsanız o zaman toplumun bütün bileşenleriyle beraber bunu yapmanız gerekiyor. Zaten burada işte komisyonun her siyasi partinin temsilcisinin e, komisyonda bulunmasındaki ana sebep az önce dediğim gibi bu. Onun için burada isim tabii ki terörsüz Türkiye dersiniz, Milli Birlik, Kardeşlik dersiniz, e, Milli Birlik ve Kardeşlik dersiniz ya da Kardeşlik ve Dayanışma dersiniz. Ne derseniz deyin. Ancak bunun üzerinde yapılacak tartışmanın yapıcı olması gerekir. Yani bu komisyonda tartışılması gereken bütün konularda tartışılsın. Ancak günün sonunda yapıcı bir sonuca ulaşılabiliyorsa o zaman zaten bu tartışmanın makul bir tartışma olduğunu söyleyebiliriz. Ancak İYİ Parti gibi ben bu komisyona katılmayacağım, mecliste hiçbir şekilde bunun önünde yer almayacağım ya da buna destek vermeyeceğim demek Bu süreci baltalamaktır. Ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nin işte benim bazı şartlarım var, bu şartlar oluşmadan komisyona dahil olmayacağım demiş olması gibi burada süreci baltalamak içindir. Ya da DEM Partisi'nin işte az önce dediğiniz gibi Kandil'den neredeyse aldığı emir ve talimat doğrultusunda bu e, önergeyi sürmesi bu süreci baltalamaktır. Ancak siz dersiniz ki ya burada biz terörsüz Türkiye diyoruz ancak terör kelimesi dersiniz ki işte e, şu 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 sebeplerden dolayı değiştirilmesi gerekir. En azından Türkiye'nin terörle yan yana gelmemesi, terörle anılmaması için zaten amacımız da o olduğundan dolayı milli birlik ve kardeşlik diyelim. Zaten her e, yüzyıllardır burada birlikte ve kardeşçe yaşadığımız bir ortam olması hasebiyle ismini değiştirebiliriz. Bakın Milliyetçi Hareket Partisi'nin buradaki isim önergesi, daha doğrusu isim önergesi de değil, ismi direkt zikrederken milli birlik ve kardeşlik ya da işte kardeşlik ve dayanışma e, ismi üzerinden e, hitap ettiklerinden dolayı burada bir e, tartışma durumu söz konusu oluyor yani. Ancak yapıcı bir e, sonuca vardığınız andan itibaren bir sorun teşkil etmiyor. Peki az önce dediğiniz gibi bu komisyon ne işe yarayacak yani? Niye biz bu komisyonu kuruyoruz? Bu komisyon e, gerçekten hukuki bir düzenleme mi yapacak? Yoksa hali hazırda olan hukuki düzenlemenin topluma anlatılmasının e, kolaylamasını mı gerçekleştirecek? Yani anlatımı mı sağlayacak? Aslında ona bakmak lazım. Normalde tart- tartışmalara bakıldığında hep şu konuşuluyor. Eve dönüş yasasının çıkartılması. Böyle bir durum söz konusu değil. Zaten Türk Ceza Kanunu'nda etkin pişmanlık hükümleri düzenlenmiş. Etkin pişmanlık hükümleri çerçevesinde suça karışmayanlarla ilgili bir cezalandırma durumunun olmayacağı da belirtilmiş bir, bütün terör örgütleriyle ilgili. Eğer bir eyleme katılma durumu söz konusuysa o zaman da bir cezalandırma yoluna gidilebilecek. Ancak burada etkin bir şekilde pişmanlıktan e, pişmanlık duyduğunu beyan eden kişiyle ilgili ne yapılacak bu sefer? Deniliyor ki bir bölü üç oranında, üç bölü dört oranında bir indirim hakkı e, söz konusu olabilecek. Tabii mahkemenin takdirine bırakılmış bir şey. Şahsın gerçekten buradaki pişmanlığının e, yoğunluğunu ortaya koyduktan sonra cezanın, e, verilecek cezanın ya da hükmedilmiş olan cezanın üç bölü dört oranına kadar bir indirim durumu söz konusu olabilecektir. Ancak bu komisyon şuna karar verebilir, şunun üzerinde konuşabilir. Bakın biz bugüne kadar e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, yani yasamanın olduğu yerde bir kanun çıkartıldığı zaman ne yapılıyordu? Terörle ilgili olan kısım her zaman ayrı bir başlık altında değerlendiriliyordu. Yani biz bütün yasal düzenlemelerin içerisinde terörü ayrı bir başlık altında değerlendiriyorduk. Niye? Terörle mücadele, terörle kararlı bir şekilde mücadele ettiğinizi siz nasıl Türk Silahlı Kuvvetleri aracılığıyla gösteriyorsanız, nasıl siyasi mesaj verirken bunu gösteriyorsanız, hukuki zeminde de hukuk düzenlemeleri yaparken terörle mücadeleyi net bir şekilde göstermeniz adına terörü her seferinde ayrı bir başlık altında değerlendiriyorduk. Yani şu an tutuklu ya da hükümlülerle ilgili eğer lehe olan bir kanun çıkartılsaydı O zaman ne olacaktı? Terörü ayrı bir başlık altında değerlendirdiğinden dolayı onlar etkilenmemiş olacaktı. Fakat bu komisyon şunu konuşabilir. Ya biz bugüne kadar terörü ayrı değerlendiriyorduk. Ancak bu saatten sonra terörün olmadığı bir ortamda, terör örgütünün kendisini feshettiği bir ortamda, silahlarını yaktığı bir ortamda biz artık terörü ayrı bir başlık altında değerlendirme ihtiyacını duymayalım. Çünkü meclise gelebilecek işte infaz yasası ile ilgili ya da işte mahkumlarla ilgili e, cezaevinde bulunan ya da işte cezası kesinleşmek üzere olan şahıslarla ilgili bir düzenleme yapıldığında biz o zaman terörü ayrı bir başlık altında değerlendirmeyelim. Lehe olan hükümleri onları da ekleyelim diyebilir ki böyle bir şey çıkarsa o zaman ne olacaktır? Bundan sonra yapılacak düzenlemelerde en azından lehe olan e, hükümler e, terör örgütü üyeleri içinde, terör örgütünden şu an hali hazırda cezaevinde mahkum bulunanlar için de ne yapılacaktır? Uygulanacaktır. Bir diğeri ise terör örgütünden dolayı, yani terörden dolayı ceza almış olan şahısların koşullu salıverilme ve denetimli serbestlik kısımları. Bunlarla ilgili mümkün mertebe faydalanmama durumları söz konusu. Faydalandığı zaman dahi ne oluyor? Çok düşük miktarda bir e, faydalanma durumu söz konusu olabilir. Ancak siz kalkıp burada komisyonca üzerinde konuşursanız, terörün olmadığı bir ortamı e, oluştuğunu kanaatine varırsanız ve az önce dediğiniz gibi bütün bölgelerden milletvekillerini seçip o bölgelerdeki insanların buna karşı bir antipati durumunun söz konusu olmadığını ortaya koyarsanız o zaman ne olur? Denetimli serbestlik ve koşullu salıverilme sürelerini de değiştirebilirsiniz. Bakın biz geçtiğimiz işte onuncu yargı paketinde neyi gördük? Şunu gördük. Ya mahkumlarla ilgili Covid yasasından dolayı son üç yılı ya da son beş yılını dışarıda geçirme ile ilgili bir düzenleme hazırlanmıştı. Ancak meclise gelmeden çıkartıldı ve Ekim ayına bırakıldı. Ekim ayında bu düzenleme yapılırken eğer bu komisyon üzerinde anlaşırsa o paketin içerisinde terör de dahil edilebilecek. Terörden hali hazırda cezaevinde bulunan şahısların son üç yılı ya da son beş yılı kalanlarla ilgili ne yapılabilecektir? Tahliye durumu söz konusu olabilecektir. Tabii bunun kararını verecek yine kimdir? Meclisteki o komisyondur. O komisyon işte toplumun topluma eğer daha doğru düzgün bir şekilde anlatılırsa, topluma e, bu sürecin, bu e, kanunun düzenlemelerin ya da burada işte e, teröre ekstra e, pozitif ayrımcılık olmadığını anlatabilecek şekilde çalışmalar sürdürürse, yani süreci e, yürütmek adına bir adım atarsa, süreci tıkamak için bir adım atmazsa o zaman ne olacaktır? Toplum tarafından bu çok rahat bir şekilde kabul edilebilecektir. Niye bunu söylüyorum? Çünkü biz geçtiğimiz dönemlerde Türkiye ilk defa terörsüz Türkiye konusunu konuşmuyor ya da çözüm sürecini konuşmuyor. Daha önce defalarca konuştuk. Bu daha önce defalarca konuştuğumuzda her seferinde tıkanan nokta neresiydi? Terörden e, etkilenen milyonlarca insanımız var. Daha doğrusu hepimiz etkilendik yani. Hepimiz teröre karşıyız ve teröre, terörden etkilenmiş bulunmaktayız. Ancak şehit ailelerinin ya da gazilerimizin acıları üzerinde ne yazık ki siyaset üreten bir ekip çıkıyor her seferinde karşınıza ve o acılar üzerinde ne yapıyor?
Evet.
Toplumu mümkün mertebe sinir uçlarına dokunarak süreci tıkamaya çalışıyor. Burada da aynı durum söz konusu olmasın diye mümkün mertebe ne yapılacak? Komisyon tarafından bir karar verilecek ki komisyonun başında bağımsız olan meclis başkanlığı var. Ayrıyeten oy e, verme potansiyeline de sahip değil. Niye? Tamamen bağımsız bir durum söz konusu olsun ve bütün kesimlerden, bütün siyasi partilerden gelen talep doğrultusunda eğer böyle bir karar alınırsa o zaman kimse tarafından abes karşılanmayacağı gibi süreci de baltalama durumu söz konusu olamayacaktır. Ee, dediğim gibi
Şimdi aslında teknik bilgiler veriyorsunuz ama siyasi çıkarımı olan teknik bilgiler veriyorsunuz. Ben e, anlatımınızı beslemesi açısından e, bir soruyu yönelteceğim. Akıllardaki bir soru bu aslında. E, herkesin acaba bir af mı planlanıyor? Yani eyleme karışsa dahil. Çünkü pişmanlık yasasının e, eyleme karışıp karışmamayla ilgili bir e, ayrıntılı bir tarifi var ama silahlı bir eyleme karışmış olsa dahil ama Türkiye'ye dönmek istiyor, e, hayata karışmak istiyor ve pişman olduğunu söylüyor. Silahını da bırakmış, silahsızlanmış. Şimdi bunların durumu, statüsü ne olacak? Bu saydığınız bütün hukuki düzenlemeler bir kapsamlı af olarak tanımlanabilir mi? Siyasi olarak bir e, böyle bir tanımlama yapılabilir mi?
ya şöyle tabii ki yani ama burada hani aftan ziyade e, infaz rejiminde bir değişiklik, ancak bu yapılan infaz rejimindeki değişiklikten terörün de faydalanması. Yoksa biz işte genel anlamda bir af çıkartılacak dersek burada yanlış söylemiş olacağız. Çünkü dört yüz bin mahkum var yani. Tutuklu ve hükümlülerle beraber dört yüz bin neredeyse aşmış bir şekilde bir sayı var elimizde. Ancak e, burada e, elli bin tanesi bunların tutuklu, üç yüz elli bin tanesi hükümlü oluyor yani. üç yüz elli bin tane hükümlüyle ilgili siz infaz rejim, rejiminde bir değişiklik yaparsanız, işte az önce dediğim gibi son üç yılını ya da son beş yılını dışarıda geçirmeyle ilgili bir önünü açma durumu söz konusu olursa o zaman ne olacaktır? Neredeyse yüzde yetmişine yakın bir boşalma durumu söz konusu olacaktır bu cezaevlerinde. Ondan dolayı e, oradaki teknik bir veri olarak aslında hesaplamalar yaparken matematiksel hesaplamalar üzerinden yapılır.
Evet.
Yani buradaki işte denetimli serbestlik ya da koşullu salıverilme şartları ne olursa cezaevindeki miktar ne olur diye bir e, teknik e, bilgi önünüze koyduğunuzda daha farklı bir sonuca ulaşabiliyorsunuz. Ancak genel bir af dediğimizde o zaman toplum tarafından kabul görmeyecek şekilde bir durum söz konusu oluyor. Çünkü genel aftan herkes faydalanır ama herkes, kim olursa olsun. Bunun içerisinde kamuoyunu meşgul eden e, Yeni Doğan davası da olur. Aynı zamanda terör örgütünün lideri konumundaki şahıs olan e, Öcalan da girer. Bir diğer tarafta bakıyorsunuz işte IŞİD'çi olan şahısların, şu an cezaevinde bulunan şahıslar da girer. Ondan sonra e, diğer e, sağ kesimden bulunan dinci örgütler de girer. Cinsel taciz girer, cinsel istismar girer. Yani bütün suçları kapsadığından dolayı bir genel af durumunun ortaya çıkmasının zor olduğunu söylememiz gerekir. Ancak infaz rejiminde bir değişiklik yapılırsa ve o infaz rejiminde yapılan değişiklikte biz ne yapıyoruz? Kasten adam öldürmeyi ayrı bir başlık altında değerlendiriyoruz. Aynı zamanda e, diyoruz ki çocuklara karşı suçları ayrı başlık altında değerlendiriyoruz. Yine terörü ayrı başlık altında değerlendiriyorduk. Cinsel istismar ya da cinsel saldırıyı ayırıyorduk burada biz bir düzenleme yaptığımızda. Burada her seferinde biz terörü de ayırıyorduk. Ancak ortamda bir terör olmadığından dolayı biz terörü o paketin içerisine koyarsak o zaman çok daha rahat bir e, durum söz konusu olabilecektir. Çünkü cezaevindeki hangi terörden dolayı çok fazla mahkum var diye baktığınızda tamamen P K K ile ilgili bir e, durum karşınıza çıkıyor. Onun için orada terör kelimesiyle ilgili yapabileceğiniz lehe olan her uygulama P K K'yı ilgilendireceğinden dolayı e, burada işte komisyonun üzerinde tartışılması gereken en önemli veri olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki denetimli serbestlik ve koşullu salıverme.
FETÖ, FETÖ'yü kapsar mı?
FETÖ'yü de kapsar çünkü geneldir. Siz terör dediğiniz andan itibaren geneldir.
FETÖ'yü. Darbe davalarını kapsamaz ama genel.
E, şöyle bakın, burada terör dediğiniz andan itibaren silahlı bir örgütten bahsediyoruz ve terör kelimesi, yani Türk Ceza Kanunu'nda ya da bir kanun düzenleme yaptığınızda bu kanun herkesi kapsar. Herkesi kapsadığından dolayı siz terör dediğiniz andan itibaren hepsini kapsayacak bir durum söz konusu olacaktır.
Evet.
Yoksa siz sadece terör örgütüyle ilgili, yani P K K ile ilgili bir düzenleme yaparsanız o zaman bunun kabul edilemeyeceği. Çünkü pozitif bir ayrımcılık durumu söz konusu olamayacak yani. Ya az önce dediğiniz gibi siz genel bir af çıkartacaksınız, herkesi kapsayacak. Ya da siz bir düzenleme yaptığınızda az önce dedim ya, matematiksel bir hesaptır aslında. Önünüze koyarsınız, dersiniz ki ben son iki yılını, son üç yılını ya da son beş yılını sildiğimde kimler etkileniyor listesi bellidir. Hangi suçtan tutuklu olduğu, hükümlü olduğu bellidir. Bunları ayırırsınız, artısını eksisini.
Bir de suç başlığı belli. Terör. Terör olduktan sonra tabii o da terör, bu da terör.
E, tab- tabii ki a, a, aynen öyle. Artısını eksisini koyarsınız. Hangi terör örgütünden kaç kişi faydalanıyor? Ona göre de bir düzenleme yoluna gidersiniz ya da gitmezsiniz. Onu biz Ekim ayında meclise gelecek pakette daha net bir şekilde göreceğiz.
Evet.
Ancak bu komisyon
Benim anladığım şu, siz e, şunu mu söylemeyi ya da ben yanlış anladıysam düzeltebilirsiniz. Komisyon sürecin ihtiyacı olan yasal düzenlemeleri yapmakla yetkili olacak diye anlıyorum.
Bu birinci görevi. Bu birinci görevi. Çünkü sürecin kendisi, sürecin sürecin kendisi bunu gerektiriyor.
Diğer görevi ne?
Şimdi siz, biz diyoruz ki silahları yak, silahları yaktıktan sonra gel teslim ol. Gel teslim olduktan sonra bu sefer mecbur bir hukuki düzenleme olacak ki hukuk nasıl işleyecek bunun altını doldurabilelim diye. Şu anki hali hazırdaki mevcut düzenlememiz yeterli mi? Yeterli. Ancak bundan sonraki düzenlemeler için o komisyon önemli. Bakın geçmiş düzenlemeler için değil. Şu hali hazırdaki düzenlemelerimiz yeterli. Çünkü silahsız hiçbir eyleme katılmamış olan şahıslarla ilgili düzenlememiz mevcut. Karışanlarla ilgili bir cezalandırma durumu olacak mı? Olacaktır. Onun önünde de bir engel yok. Fakat bundan sonraki düzenlemelerde terörü ayrı bir başlık altında değerlendirip değerlendirmeyecek kararını verecektir komisyon. İkincisi, toplumu bu sürece hazırlamaktır. Yani burada toplumu siz eğer hazırlamasanız sürece toplumu nasıl ikna edeceksiniz? Bakın yapılan anketlerde yüzde altmışlarda e, bu e, inancın olduğunu görebiliyoruz. Ancak yüzde kırkında da bir umut kırıklığının olduğunu söylemek mümkün. Daha önce defalarca denenmiş, başarılı olamamış, bir şekilde süreç tıkanmış. Onun için insanların içerisinde ya burada terör örgütünün işine yarayacak ya da işte terör burada daha farklı bir boyut kazanacak ya da işte AK Parti anayasayı değiştirmek için bunu yapıyor ya da diğer taraftan baktığınızda burada AK Parti seçimi kazanmak için DEM'le ittifak yapmak için bu süreci konuyor. Birden fazla kriteri önünüze koyabiliyor bu yüzde kırkı. Bu yüzde kırkın bu kafasındaki soru işaretlerini ya da bu süreci başka bir şeyle anlatmasının önüne geçmek için bu komisyonu bu sürecin niçin yapıldığını, nasıl yapıldığını ve bütün siyasi partilerle birlikte yaptıklarını anlatması gerekiyor. Onun için çoğunluk zaten, bakın nitelikli çoğunluk istendi. Yani e, Cumhuriyet Halk Partisi bunu talep etti. Dedi ki nitelikli çoğunluk olsun ki Milliyetçi Hareket Partisi ya da AK Parti ile beraber işte komisyona gelen her şey komisyondan geçmiş olmasın.
İhtimali var mı şu an?
E, Sayın Numan Kurtulmuş Cumhuriyet Halk Partisi'ni arayarak bunu kabul etti zaten. Yani nitelikli nitel, e, nitelikli çoğunluğun kabul edildi. Yani üç bölü beş oranında bir e, karar çıktığında oradan kararın kabul edileceğidir. Yani kırk yedi kişi miydi? kırk sekiz kişiden yirmi dokuzunun kararı gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi ve AK Parti'nin oyu ne kadar? Baktığımızda e, yirmi bir, dört daha yirmi beş,
Ee, AK Parti ve M H P'nin yeri... Evet. AK Parti ve M H P tek başına yapamıyor bunu.
yirmi beş, yirmi beş yani dört kişi daha gerekiyor. Yani komisyonda konuşulan konuların aslında birbirini ikna edici olması gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bakın komisyona sunduğu isimlerde de aslında biraz daha ılımlı davrandığını görebiliyoruz. Yani provokatif eylemlere imza atan milletvekillerini komisyona önermedi kendisi.
Bakın burada en e, sert olan milletvekili kim diye baktığınızda Sayın Sezgin Tanrıkulu çıkıyor. Ama Sayın Sezgin Tanrıkulu'nun da ne kadar makul hareket ettiğini çok rahat bir şekilde son süreçte görebiliyoruz yani. Onun için e, burada provokatif eylemlere
Daha hukukçu, hukukçu yönüyle öne çıkan bir, e, bir ekip kadro görevlendirmiş.
ke- kesinlikle, kesinlikle. AK Parti'de de aynı şekilde. Dikkat ederseniz çoğu hukukçu zaten. Yani e, burada çünkü yapacağınız düzenlemeler topluma anlatmak istediğinizde bunun alt zeminin olması gerekiyor, hukuki zeminin olması gerekir. Akil insanlar bu süreci anlatırken ne yapıldı? Bir düzenleme yapıldı ki akil insanları daha sonra etkileyebilecek bir e, durum ortaya çıkması. Niye bunu söylüyoruz? Çünkü hali hazırda terörle mücadele kanunumuz var mı?
Tabii bir yetkilendirme yapıldı.
E, terörle mücadele kanunumuz var mı? Var. Türk Ceza Kanunumuz var mı? Var. Peki P K K terör örgütü halen terör listesinde mi? Evet.
Evet.
Bunlar ortada dururken sizin bununla ilgili kalkıp işte başka bir e, yola girmeniz ya da işte başka bir açıklama yapmanız suç teşkil edebilir. Suç teşkil etmemesi için yasal bazı düzenlemelerin yapılıyor olması gerekir. İşte burada komisyonun e, mümkün mertebe bunun önüne geçeceği ve süreci güzelce anlatabileceği kanaatindeyim. E, tabii e, toplumu nasıl, ne şekilde ve nasıl anlatacaklarıdır yani. Çünkü topluma siz anlatamazsanız, topluma ikna edemezseniz süreci de yürütemezsiniz. E dediğimiz gibi biz çünkü kırk yıldır, elli yıldır, yarım asırdır bu terör belasıyla uğraşıyoruz. Kararlı bir mücadele veriyoruz.
Evet.
E bu kararlı mücadeleyi kalkıp işte e, doğru bir şekilde de noktalamak gerekiyor. E, o noktayı koyarken de gerçekten hiç kimseyi kırmadan, hiç kimseyi ezmeden, hiç kimsenin acılarıyla e, uğraşmadan, onların acıları üzerinden tepinmeden e, bu sürecin yürütül, yürütülmesi gerekir. Tabi bu süreci yürütürken sakıncalı, e, sancılı bir dönem olacak mıdır? Muhakkak olacaktır. Çünkü dünyadaki diğer örneklere baktığımızda da bunun aynısını görebiliyoruz. Bakın dünyadaki diğer örneklerde de işte e, yönetim kısmında yönetim kadrosuna ceza verildi, yönetim kadrosunun dışındaki şahıslara ceza verilmediğini gördük. Şimdi siz şimdi terör örgütüyle ilgili bir düzenleme yap, yaparsanız ve ceza vermeme yolunu açarsanız o zaman toplum bunu kabul edemeyecektir ve çok sıkıntılı olacaktır. Onun için diyorum Türk Ceza Kanunu'ndaki düzenlemeler zaten hali hazırda yeterlidir. Ancak bundan sonra yapılacak düzenlemeler komisyonun takdirine bırakılmıştır.
Evet. Hem düzenleme bakımından hem de işin e, anlatılması ve sizin de e, az önce ifade ettiğiniz, yani oranlar tartışılabilir ama farklı düşünen kesimleri ikna etmesi bakımından biz komisyon üyelerini daha çok e, arenada göreceğiz gibi. Tabii yine Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Devlet Bahçeli, DEM Parti yöneticileri belki zaman zaman silah bırakma sürecini etki etmesi bakımından belki e, İmralı'dan Abdullah Öcalan'ın da dahil olacağı bir takvim, belki Cumhuriyet Halk Partisi'nin daha pozitif bir katkısı olacaktır ama biz komisyonu muhtemelen bu işin sahibi ve yetkilisi olarak daha fazla göreceğiz gibi duruyor.